<laughs> Emniyette ortam nasıl? Güzel gidiyor mu? <laughs> Selam söyle çok. Ne Mesut'u ya? Bilmiyorum, Amerika'ya gidecek diye. Neyse, kapı çalıyor. Konuşuruz sonra. Bay bay.
Selam.
Mesut?
<laughs> Ne oldu? Johnny Sins'i mi bekliyordun?
Yok da yani seni de beklemiyordum. Hayırdır?
Hazırla çantanı. Gidiyoruz.
Mesut. La Mesut.
Ha.
Ya hayırdır, ne oluyor?
Ebenin amı oluyor. Ne olacak? Amerika'ya gidiyoruz. Brazzers'tan çağırdılar. Sen de benim partnerim olacaksın. Çatır çutur yapacağız. İşte anal, doggy style falan. Alttan üstten halledeceğiz yani. Sen de meraklıydın zaten. Ha?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Bak, inat edersen yatırır zorla sikerim seni. O yüzden naz yapıp canımı sıkma. Hadi toparlan, hadi. Hadi.
Tamam.
Hadi yazdım.
Nereye gidiyoruz?
Güzel bir yer, merak etme.
İnşallah öyledir.
Ne o, benimki küçük mü?
Yok canım, büyük de yani ne bileyim işte.
Bir inip çantaları çıkarsaydın yarrağım.
Sen aldın ya abi.
Vay amına koyayım ya. Gel senin gel. Seni mutlu olabileceğin bir yere götürüyorum, rahat ol. <laughs>
Tuhaf dublaj.